Sizin aranızda nefes almak o kadar zor ki, o kadar zor. Sordum durdum hep Rabbime, burada neden kötüler kazanıyor? İnsanlık azalıyor, insan yere sağlam basamıyor. Patron işçiyi kazanmayıp her gün her dakika patron işçiyi azarlıyor. Plan yap ve hedefini yüksek tut, bütün kötüler aynı durakta. Şunu söyleyeyim dur hatta, yaşam yaşatmaktır insanı bu hayatta. Aynı hüsranı yaşamak tekrar, bu topluma istemiyorum uymak. Ecelim yaklaştı, inecek var, istiyorum artık temelli uyumak.